İsteyecekler olursa mutlaka sizinle birleşmesini sağlayacağım.
Tamam.
Mutlaka belki birlikte de gitmiş olabiliriz.
Belki yani senin de olduğun bir gün. Gider böyle türkülerimizi bir de orada o gök kubbede söyleriz değil mi?
İnşallah bir Amerika Times Square meydanı bir güzel türkü sesi görsün.
Tamam. Olsun. Tamam.
Tamam. Çok teşekkür ederim tabii ki.
Öyle mi diyorsun? Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Senin gönlüne sağlık.
Görüşmek üzere.
Sen benim için çok önemlisin. Senin özellikle bir abin benim için çok önemli. Hüseyin. Bizim direjimiz yani. Bak hala gözlerim dolar onu hatırladığımda. Çok değerli insanları erken kaybedersin. İşte bak düşen sararan yapraklarımız bir de odur. Biz o yaprakları düşürmeyiz. Çamura böletmeyiz. O sarı sarı durur ama biz onu, bu ne demektir? Unutmuyoruz, yanımızda yani. Tamam mı? Çok değerli bir adamdı. Bence keşke herkes tanısaydı. Uzun yaşasaydı herkes Hüseyin'i tanı. O da çok bir dervişti. Dedim sokakların çocuğu, sokakların dervişi. Öyle engin gönüllü. Tabii sen de onun adında benim için önemlisin.
Çok teşekkür ederim. Samimi paylaşımınız için.
Sağ ol, sağ ol. Öyle sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ ol. Hadi şimdi yüzleştim ve hastalığımla yüzleştim. Eyvah eyvah. Ertelediğiniz hayatlar nedir? Sonra dedim ki hayatınızda bir şeyler ertelemeyin. Sevdiğin insanlarla yaşa ve türkülerle yalan söyleme. Çünkü türküler insanı anlatıyor. Sevdiğin insanlarla yaşa, muhabbetini doğru yap. Bu gök kubbede bir seda bırakıyorsan, hak sana verdiyse bu nefesi, bu sedanı bırak, ona da haksızlık etme. Hani ben bazı şeylere hayal ediyorum. Sonra bu gök kubbede zamanı gelince geçip gideceğiz. Ama doğru insan olarak gitmek istiyorum. Onun için hem öfkelerimden, deliliklerimden, var yine öyle deliliklerim. Yapıyorum ama o delilikler şey değil. Yani birilerini ezmek, birilerini kırmak için değil. Ben hayatımda hiç ne kimsenin ekmeğiyle oynadım, ne insanların kariyeriyle ilgili herhangi bir şeyim oldu, sıkıntım oldu. Deliliklerim o düzene karşı çıktığım için. Unkapanı'nın düzeni tersti ve ben o düzene karşı çıktım. Ve o düzene rağmen halkın da gücüyle, halkın da vücut bularak, halkın da gücüyle gerçekten ben isim oldum. Yani ben bu konuda halka çok teşekkür ediyorum. Onun için çok basınla şeyim olmadı. Zaten basın da beni yazmadı. <laughs> Basın en çok beni yazdı, dostlarım oldu. Aa bu kadın türkü söylüyor. Aa bunu yazalım diyen bir sürü gazeteci dostlarım oldu. İşte biraz önce Nevin Cerav anlatıyor. İşte Hrant Dink'in, Nazım Alpman, İdris Akyüz, Gülizar Irmak, Murat Cano avukat abimiz, Celal Başlangıç, Nevin Cerav'ın beraber muhabbet ettiği bir grup. Bir gün beni Murat Cano'nun bürosunda gördüler. Ay Aynur Haşhaş'ı biz yazmalıyız dediler. Ve bu adamlar beni gönüllüce yazdılar. Hepsi tam sayfa. Ben de onlarla dedim ki bir gün muhabbet edeceğiz. Bir mekan kapattım. Ben onlara 3 saat türkü okudum. Ama o gün herkes okudu türkü. Hani ben de okudum, o başka bir muhabbet. Ben insanları ağırlamayı seviyorum.
Hem türküde hem sohbette.
Ben bu sohbeti seviyorum. Ben diyorum ki soframız şey olsun. Hatta her zaman mesela bir sofraya otururken derim ki eğer o insanın içinde bir karanlık varsa bizim soframıza hani yanlış niyetle oturduysa iyi niyetle kalksın. Hani bizim ekmeğimiz onda iyi niyete çevirsin onu. Işık olsun yani. Anladın mı? Türküleri de ışık olsun diye okuyorum. Ve zaten de cümleleri kurarken ne diyorum? Diyorum ki sizin gönlünüzde bir damla olabildiysek ne mutlu. Damlalar deryaları oluşturmaz mı?
Öyle. Doğru.
Biz öyle büyüdük. Hakka şükür.
Peki son olarak oradaki ya, gurbetçi olarak nitelendirdiğimiz insanlarımıza söylemek istediğiniz, iletmek istediğiniz, tabii selamlarınızı illaki ileteceğiz.
Yani şunu söylemek isterim. Bulunduğunuz her yerde, gittiğiniz her mekanda, bedeninizi taşıdığınız her yerde benimle olmuşsanız ben bundan onur duyarım. Size o bin bir çiçekli bahçeden her kokuyu getirebilmişsem ne mutlu bana. Hepiniz benim başımın tacı, gönlümün sultanısınız.
Peki bu cümlenize istinaden şunu söylemek isterim. Hani çok uzun bir yol demezseniz, örnek veriyorum yurt dışından, bulunduğunuz bölgenin çok çok uzağından size davetler gelse, işte konserlerinizi oralarda da vermeyi düşünür müsünüz?
Ya isterim. Mesela diyelim ki Amerika'da, Kanada'da böyle bir görüşmeler olmuştu. Ama bizim istediğimiz ortamlar sağlanamamıştı. Biz gidememiştik. Ama günlerinde benim en rahatsız olduğum şey, Filiz beni bunda çok zorladı. Ben de Filiz'i zorladım bunu. Sevgili menajerimi. Dedi ki evde herkes söylüyor, sen de söyle. Dedim ki ya söylemeyeceğim, ben bundan zevk almıyorum. Hani bir cam var, bir şey var, dokunamıyorum, göremiyorum, yüz göremiyorum, gönül göremiyorum, saç göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum. Ben bunu nasıl okuyacağım? Neyse.